O sizi çok seviyor yolladı.
Abi.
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 Abi açıyorum. Abi açıyorum şu anda.
Abi.
Abi oyuna pause atabiliyor muyuz?
Herkes bilmez.
Abi açıyorum.
Bir anda açıyorum şimdi.
Bu ne? Fuck off.
Ama o sizi çok seviyor Ahmet Bey.
Abi hayatımın en kötü şeysiydi ya. Dur lan. Abi bunu arıyordum, bunu bunu.
Noli, Noli, go. Noli, Noli, go.
Efsane geliyor.
La oğlum kimse de şüphelenmedi ya.
Aptal orospu çocukları ya.
Abi susuyorum, niye şüphelenmiyorsunuz ya?
Dur abi dur. Ne açacaktım ben?
Sadece de beni yakmış.
Hah. Ama o sizi çok seviyor.
Niye Emircan'ı banlıyor mu, ne yapıyorsun? <laughs> Despot e, ben şeyi kapat.
Şimdi biraz background anlatayım. Biz o zamanlar Mumble diye bir şey kullanıyoruz, tamam mı? Emircan diye de bir çocuk var. Emircan inanılmaz e, sorunlu bir kardeşimiz. E, böyle oyunlara geliyor, rage'liyor, bilmem ne yapıyor ama biz de şey yapmıyoruz yani. Ama bir süre sonra baktık ki zarar görüyor bizim ortamımızda bulunmaktan. Biz Emircan'ı banlamaya başladık. Banlıyoruz, banlıyoruz. E, T T Net'ten I P'sini değiştirip tekrar geliyor. Banlıyoruz, tekrar geliyor. Banlıyoruz, tekrar geliyor. En son annesi bize Zerzeniş'le beraber geldi.
Emircan'ı banlıyor mu, ne yapıyorsun?
Mumble.
<laughs> Despot e, ben şeyi kapat.
Sene iki bin on üç. Hanımefendi.
Hayır kapat. Sus.
Alo.
Alo.
Merhaba. Bir susun.
Emircan niye üzüyorsun sen?
Ha, hanımefendi siz e, isminiz nedir?
Zeynep.
Zeynep Hanım.
Efendim.
Çocuğunuzun hiç yaşıtları arasında arkadaşı yok. Yani devamlı asosyal bir çocuk.
Niye?
İşte ben de onu soracağım size. Niye yok?
Ya okula gidip geliyorsun. Okulda arkadaşlar var. Bu, nerede evde arkadaş mı olur?
Okulda arkadaşım yok diyor işte. O yüzden burada bilgisayar başında inanılmaz inanılmaz bir şekilde kilo alarak hiçbir şey yapmadan olmaz ki böyle çocuk dediğin.
Orada da yok. Sizi seviyor. Seni çok daha yapma ne olur. Beni de çok üzüyor.
Nasıl üzüyor? Ne yapıyor? Size ne diyor?
Beni de çok üzüyor. O Ahmet abi, Ahmet abi rüyasında. Vallahi ben de çok üzülüyorum sizin yüzünüzden.
Dedim.
Allah Allah.
Dedim beyler.
Ya bir psikoloğa götürün. Gerçekten normal değil.
O sizi çok seviyor. Baya, sizi, sizin için ölüyor. Vallahi. E Ahmet abi kapattı deyip ortalığı yıktı. Her yeri kırdı.
E tamam, bir psikoloğa gidiyor mu bu çocuk? Bu normal tavırlar değil bunlar.
Yok gitmiyor da. O sizi çok seviyor. Bilmiyorum.
E tamam sevebilir de yani hayat bu yani. Sonuçta ne bileyim ileride de bir kıza aşık olsa kız bunu sevmese ne yapacak?
He.
İntihar mı edecek? Böyle şey mi olur?
<laughs> Ola bilmiyorum ki.
E, olur mu bilmiyorum demekle çıkamazsınız. Annesi olarak bir şekilde bir şeyler yapmanız lazım.
Yol vermeniz gerek.
Psikoloğa götürün, bir bir şey yapın.
Hı, tamam.
Yani çocuk gerçekten hani e, öğrenmesi lazım bir şekilde bu tip şeylere karşı ayakta durmayı.
Hı hı.
Hak, haksız mıyım?
Haklısınız da. Sizi çok seviyor ama. Sizi çok bağlandı size.
Tamam, or- orasını anladım. O konuda hemfikiriz.
Bir daha üzmeyin onu ne olur. Bir tane çocuğum var benim zaten.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Ne diyeyim <laughs> yani?
E, tamam.
Tamam peki.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mehmet Ali Bey bir yardımcı olun.
Efendim? Ahmet abi efendim.
Mehmet Mehmet Ali Bey. Yarım saattir yapacağım espri. Ya kendimi tutuyorum ya. Yarım saat kendimi tutuyorum şurada Mehmet Ali Bey diye bağırmak.
Çaktırmadan bir de gülüyor iki üç kişi burada.
Alo.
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 Anılar.
<laughs> Birisi küfür, küfür attı. Beyci attığım küfür.
Abi attık bak yukarıda yukarıda.
Nerede yukarıda? Hangisi?
SoundCloud attım bak.
Ahmet abi şey çok iyi değil mi?
Bu Be- Berkay Cengiz'e ettiğim mi bu?
Çocuk niye böyle-
Ya niye
Hayır. Task abi Holmes'e bu.
Bu Holmes mu bu? Holmes.
Ya niye gömüyorsun? Niye gömüyorsun
Tabak tas koymuşlar bir de ya.
O
Allah belanızı versin ya. Ulan.
Emircan gitse
Cemesin diye mi? Sen... Ya niye gömüyorsun
Abi bunu hatırlıyorum. <laughs> Bir dakika abi. Kime sövüyordum? Bir dakika dur dinleyeceğim.
Değil mi? Cemesin diye mi? Senin annen kaşar mı ya?
Hayır ya, o heal'ı şey durdurmasın. Durdursun diye.
Efendim? Sen orospu çocuğu musun? Efendim?
Abi yalnız.
Ya
Ben aslında bu kadar hırslı küfrettiğimi hatırlamıyorum. Ne oluyor lan? Abi beni doğum günü partisine zorla çağırıyorlar şu anda. What the fuck?
Hadi git hadi hadi. Hadi, iki dakika.
Hadi git hadi.
Ya niye gömüyorsun değil mi? Cemesin diye mi? Senin annen kaşar mı ya?
Hayır ya, o heal'ı şey durdurmasın.
Genç adamsın lan. Hadi hadi.
Durdursun.
Abi Holmes'un bana yalnız orada yaptığı mallığı anlatmaya çalışma sahnesi çok iyi ya. Bir an böyle bir şeyler uydurmaya çalışıyor o sırada bak.
Hayır ya, onu
Nasıl uyduruyor bak.
Orada ben.
Uydurmaya bak. Bak bak.
Ya niye gömüyorsun değil mi? Cemesin diye mi? Senin
Ben burada taskla yuvarlanıyorum adama. Bu da gömüyor adamı. Vuramayayım diye.
annen kaşar mı ya?
Hayır ya, o heal'ı şey durdurmasın. Durdursun diye.
Ama o sırada salladı o kadar belli ki amına koyayım.
Ya niye gömüyorsun değil mi?
İnanılmaz.
Cemesin diye mi? Senin annen kaşar mı ya?
Hayır ya, o heal'ı şey durdurmasın. Durdursun diye.
Sen orospu çocuğu musun?
Ya soru olarak, soru olarak sormuşum bir de yani.
Sen orospu çocuğu musun?
Küfretmemeye de çalışıyorum o sırada kendimi
Bir yandan optimist değil mi böyle? O kadar sövmeyeyim mi? Sen orospu çocuğu musun?
Küfretmemeye çalışıyorum. Devamlı soru yani. Sonunda bir soru işareti var. Senin annen kaşar mı? Sen orospu çocuğu musun? Hani
Abi bir tane değil ki.
dur at bir tane daha.
Hepimize birer tur kaymışlığım var da kayıtları.
Abi kayıtlar var
Kayıt.
Bu arada
orada ya.
Bir tane daha.
SoundCloud'da var iki üç tane.
bu arada abi
Sanki tek kişiye sövmüş gibi.
Anlat oğlum, anlat anlat. Anlat kardeşim.
o maçta o maçta Ahmet abi maça şöyle başladı. Bu maç hiçbirinize küfretmeyeceğim dedi. Berkay da dedi ki Berkay da dedi ki edeceksin, ben o yüzden bütün maçın kaydını alıyorum dedi.
Sonuç bu.
Sonuç bu.
Ahmet abi şunu da izlesene bak. Burada da Zeptar'a kaymışsın abi.
Sus senden de sikerim.
Bak son attım ona.
Zeptar mı? At abi.
Evet. Attım bak. Görürsün.
Abi benim suçum da yok.
Dazzle'ı ben oynayayım ya.
Bana dedi Zeptar.
Niye çocuk support oynamak istemiş? Ne suçu var amına?
Bu arada kaptan moduydu bu.
Sesin, sesin çatlamasına bak yalnız çok güzel söylemiş.
Abi
Detone mi sirtone mi ne oluyor orada?
Sesin çatlaması çok
Dazzle'ı ben oynayayım ya.
çok karanlık günlerdi ya.
Bana dedi Zeptar.
Heh,
Dazzle'ı ben oynayayım ya.
Abi lobilerde zaten senin takıma gelmemek için herkes dua ediyor.
aynen.
Daha böyle ellerini açıyor
Abi öyle şey olma.
Yalnız bak orada orada Barış'ın sevinci paha biçilemez.
bakalım. Ortalığı.
<laughs> Çocuk orada <laughs> o kendisine söyleyeceğim diye köşeye pısmış. Zeptar'a sövünce bak nasıl seviniyor. Bak dur ses çıkar bak. Bak nasıl hoşuna gidiyor.
Dazzle'ı ben oynayayım ya.
Bana dedi Zeptar.
Sana dedi Zeptar.
Dazzle'ı ben oynayayım ya.
Bana dedi Zeptar.
Sus senden de sikerim.
Oğlum bu arada bu arada chatte bu kadar küfrediyor muydu diyen var da bunlar dağın görünen tarafı. Görünen tarafı.
Lobiler var ya bu kulaklar neler duydu o lobilerde.
Oğlum ben bir kere şey hatırlıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika bir dakika.
Ben bir kere...
Biz dört senedir Dota oynuyoruz bu arada, bilginiz olsun. <laughs> Bu sadece bir maç.
Ya bir ara bir ara şey olmuştu hatta. Ahmet abi istediği item'ı almamıştı biri.
Dur abi şu ses çatlamasını bir daha istiyorum ya bir dakika. Efsane çünkü bu.
Dazzle'ı ben oynayayım ya.
Bana dedi Zeptar.
Abi Barış'ın sevinci paha biçilemez ya.
Barış'ın sevinci orada yeniden doğmuş gibi.
Gollum oluyor değil mi orada?
Sana dedi Zeptar.
İnanılmaz ya. Ayapet
Sana dedi Zeptar.
Ben küfür etmem, etmem de yani. Dostçuya bile küfür etmem. Kişisel küfür ettiğimi kaç kere gördünüz? Yakın arkadaşlarım var bazı kaldırabilen insanlar. Onlarla aramızda öyle muhabbetler geçiyor ama yani kişisel birine direkt olarak küfür ettiğimi kim nerede görmüş? Orospu çocuğu Abdülkadir. Siktir git, siktir git, siktir git. Orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim Kerem. Senin ananı sikeyim. Bir de millete diyor ki giren olursa anasını sikeyim diyor ya. Abicim niye odayı kapatayım? Oynamak istiyorum. Oynayacağım. Çıkarsan, girmezsen oynayacağım. Orospu evladı. Orospu evladı Abdülkadir. Bana akıl veriyor. Siktir git. Adam nerede? Adamın yerini söyle bana.
Arabanın olduğu köşede abi.
Toygar adam arabaya biniyor adam. Toygar. Bilmesin. Bilmesin. Silah var ama. Sende ne vardı Toygar?
Pompalısı var kanka. Uzaktan kafasına kafasına sıkacaksın.
Ha, sıkıyorum şu anda abi.
Bende baş var.
Tabancayla.
İndim oraya, adam çıktı karşıma oğlum işte.
Sende baş var. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma diyorsun. Peki abi.
Oğlum komanderını adam kurtarmadı, görüyorsunuz değil mi?
Nasıl kurtarayım abi? Yumruklarımla mı gireyim? Nerede bu adam şimdi? Bak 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 bak.
Vur kafasına pezevengin. Vur oğlum vur lan. Helal lan Ahmet. Sakin ol. Bitti. Bitti abi. Bitti. Geldi, bir daha geldi. Bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha geldi.
Uslanmışım ya. Yok ebesinin. Daha geliyor muydu burada bir tane daha? Harbi geldi mi lan?
Geldi oğlum, ses duydum.
Aynen.
Aa, Burak.
Ay.
Sus sen annesi.
Sana dedi Zepto.
Abi asıl asıl o rage yok ya. Jahre Ahmet abi ilk defa böyle oyundan rage quit attıran Beyç'e sövüşü.
Hangisi?
Abi evet, o
Abi
Var ya.
stun değil mi? Lion stun'ı.
Onu onu bulsam kara borsada satacağım amına.
şimdi <laughs> ama o günü hatırlıyorum ben.
Oha.
O gün şöyle.
Dota oynuyoruz ama hiçbir maç kazanılmıyor yani. Hiçbir tane bile kazanamıyoruz. Çünkü Behiç var.
Kara günler.
Behiç tarihin en kötü Dota oyuncusu ya. Hakikaten en kötü Dota oyuncusu yani. Daha kötü kimse olamaz. Hani sekiz yüz M M R'a koysan yine kaybeder amına koduğum. Şimdi ben de gerildiğim için mid oynayayım dedim, tamam mı?
Kim?
Geçeyim mid'e, sırtlayayım diyorum yani. Tek isteğim o kadar da basit ki.
Efendim?
Lion koymuşum, Mirana koymuşum. Ortada ben neydim hatırlamıyorum. Diyorum ki geleceksin, sen atacaksın, ölecek. First Blood, gerisi Snowball. Ben zaten taşırım yani. Abi Behiç geldi. Rintintin böyle dolaşıyor. Geldi abi arkasından. Adam ortada sabit.
İsmi falan çalıyor.
Herif ortada sabit. Last hit bekliyor. Gelmiş smoklu Behiç. Lion'ın stun'ı biliyorsunuz. Böyle atıyorsun, anasının amına da gidiyor. Attı stun'ı. Kriplere vurdu, adama vurmadı. Ondan sonra benim bir şey diyeceğimi bildiği için şöyle bir yalan uydurdu. Bak adam sabitti. Ama Behiç'in yalanı şu. Oha, nasıl dodge'ladı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Lion'ın Lion'ın stun'ı Unity'ye tıklanıp atılan bir stun bu arada. Bunun da bilgisini vereyim. Yere tıkladı o bir de.
Aynen. Behiç'in yalanı şu. Oha, nasıl dodge'ladı? Orospu çocuğuna bak, sanki aynı oyunda değiliz. Ben görmüyorum sanki herifi sabit durduğunu. <laughs> Yalanını sikeyim yani. Yürüyen yalan. Böyle bir yalan olamaz. Ona zaten o stun'ı attı, klavyeyi mouse'u bıraktı Behiç.
Sen bırakıp mutfağa gidip oru...
Adam döndü Behiç'i kesti. Ben Mahmut Usta. yirmi yıllık dotacı. Bir kere quit atmamış. Açtım abi konsolu. Q'ya bastım, tab'a bastım, enter, enter. Çıktım gittim yani.
Bu arada harbiden Ahmet abi sen kolay kolay hiçbir oyundan çıkmıyordun da o gün
Şeyi hatırlıyorum abi, S F arkana çıkmıştı seksen liralık.
Çıktım gittim ya.
Pub oyunda.
Onun S S'i var ya. Bir yerde S S'i
ha
Şeyde çıktı.
olması lazım.
sana şey, sana
Dondurucu ayısı Panda da çıktı.
Dünyanın en şanslı adamı ya.
Panda da çıktıydı sana galiba.
Panda çıkmadıydı ya. Dur arkana duruyordur.
Oyun
O zaman
Arkana S S'i duruyordur
Panda çıkmadı mı?
o zaman bir Dota lobi patlar, bir Dota lobi patlar.
ya.
Arkana S S'in şeyde Steam'de var. Steam şeyinde.
Olması lazım.
Screenshotlarında var.
Adama pub'da çıktı ya.
Ama reaksiyon çok iyi. Aa arkana çıktı dedi böyle. Konuşuyorum. Aynen şu. Aa arkana çıktı bana. Dediği laf bu.
Chat'e atıyor bir de.
O zamanlarda da arkana böyle peygamber değerinde
Yeni çıkmış o zaman
Yani evet.
Harbi ha.
yani. Evet.
Ya bir de o S F'in aynen S F'e rework geliyor.
Bir de onun ilk çıktığı zaman.
Arkana çıkıyor. doksan yüz lira. Ahmet abi reaksiyon mu? Aa arkana çıktı.
Abi
Adam oyundan çıkıyor, arkana çıkmış diye öyle.
Dota'nın eski
Ahmet o şey
Bulmaya niye bulamıyorum lan?
şeyi ya.
Nvidia Nvidia yayını mıydı o deminki vurduğun?
Aha buldum.
Ahmet abi, Ahmet abi.
Olabilir, Nvidia yayını olabilir.
Ama ben orada bayağı sövmüşüm.
Ahmet abi.
Allah Allah. O zaman Nvidia değil abi. Aha bu bak. S A yazmışım bir de. O M G Arkana falan yazıyor insanlar. Çat diye Arkana düştü. O zaman doksan dolar mıydı? Neydi bu?